Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zombie Tsunami oynuyoruz. Zombie Tsunami'nin birinci bölümünden başlayalım. Yeni bir seri mi bilmiyorum. Bunu seri yapmam herhalde. Yani bir iki tane bölüm yaparım. Olur biter yani. Seri yapmayı planlamıyorum. Hemen gidiyor. Zaten seri olmaz ki bundan. Sevmiyorum çünkü oyunu. Ama siz güzel bir like atarsanız belki seri yaparım. Yani bir on on beş like gelirse. Like gelirse seri yaparım arkadaşlar. on on beş like. Görmedin mi böyle sarı? Gidiyoruz valla. Zıpladım. Ana, ana, ana. Şunu da alalım. Şuradan şeyleri alalım. Yiyoruz böyle hepsini. Hemen zıpladık. Ve bunları da aldık. Bombanın üstünden tsunami olsun olur. Ama robotlar çıktı. Bunlar da iyi yani. Böyle bir şey olmaz ki. Görmedim. Hatta pat. Ana dört beş kişimiz gitti. Böyle zıplayarak gidelim valla. Hadi artık uçak çıkarsa çok sevinirim. Ya abi uçak çıksın ne olur. Hadi bakalım. Hadi. Abi on bir kişiye düştüm. dokuz. Aa, sekiz kişi. Acaba bu sekiz kişiyle durursam? <gasps> Ya ananı. Geçmemiz lazım da orada. Bu arada Hüseyin. Bu arada arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi Arda'nın kanalına da abone olun diyeceğim. Neyse. Hemen gidiyoruz. Allah öleceğim. Ya onlar almayayım. <gasps> Tsunami geldi arkadaşlar. Hızlı hızlı basıyoruz. Vallahi abi ne ne diyeyim abi. Artık düzenli şekilde videolarımız geliyor. Düzenli şekilde geliyor da izlenmeleri <laughs> düşüyor. İzlenmesi artık yirmiden fazla. Artık like'ları da fazlalaştıracağım. Çünkü her gün video atıyorum abi. Yani like'ları fazlalaştırmam. Fazlalaştır. Ya söyleyemiyorum. <gasps> Ay, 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 ay. Ya. Gökte uçuyor musun satayım? Allah zıpladık abi. Ne olur ölmeyeyim. Ölürsem söverim. Sövmem şaka.
Vallahi artık her gün video gelecek. Kanalın düzenini bozdum. Biraz düzen topladım, ondan sonra tekrar video atmam. <laughs> Var ya. Var ya cidden kanal acayip. Ya abi tren olmasını çok sevmiyorum ama. Treni çok sevmiyorum. Uçuyoruz. Düşebilir her an tren yani. Görmedim böyle sarı. Baba yorgun. Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayali yaşadığım minik orgun. Yaptığım her hareketi minik orgun. Baba yorgun. Gidiyoruz. Ha, altınlarını da hepsini aldık herhalde. Ama çok riskli buralar. Allah belanı versin sizin. Şunu da aldık. Abi hadi abi. Sakın alttan alttan. Olmaz. Lan oğlum. Nasıl şey lan bu? Atladık. Görmedim mi böyle sarı? Burayı da geçtik. Um, iki yüz altın. Şimdi iki kat yapabilirdim de videoyu durdurup gerek duymadım. Yani yumurta mı alacağız yine? Ya abi oyunun daha başlarındayım be şu an. Hadi seni de çıkar tak. Taktım. Ne oldu? Ha, şapka. E tamam ha artık. Biz biliyoruz. doksanı versem mi? doksanı verdik abi. Ya böyle sarışın. Neyse geliyoruz. <laughs> Pro olmuş şekilde geliyoruz. Sanki proyum diyeceğim kendime ama noob'um şu an. Hemen gidiyoruz. Bayrak var lan. Buraya bayrak dikmişler ha. Hemen gidiyoruz vallahi. Arkadaşlar dün video atamadım. Sefa bugün gelecek mutlaka. Görmedim mi böyle sarışın? Ben tikim tikim bunu bil. Bil lan. Ben tikim lan bunu bil. Görmedin mi böyle sarışın?
Görmedim mi böyle sarışın? Ben tikim bunu bir laga. Hadi şu soru işaretini alalım. Balon mu? Hiç sevmiyorum balon. Ana alamayız bunu. Ha şuna bak. Hayır. Bombaya gidecektik vallahi yeminle. Neyse şöyle alırız onları da. Seni alamam, kusura bakma kardeş. Şöyle. <gasps> O ana oh. Alamaz. Yaparım ha. Hadi sekiz olalım abi. Lan sekiz olduk. <gasps> Ananı avradını babanı. Şunu da aldık. Ay, ay, anne, anne, anne. Geldim. Görmedim böyle sıkış. Tekrar oyna dedik. Tekrar oyna mıydı o? Neyse bilmiyorum. Görmedim. Ben tikim bunu bil. Ben tikim. Hadi gidiyoruz valla. Allah bismillah. Görmedim böyle sarışın. Hadi gidiyoruz valla. Anne, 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 anne. Neyse gidelim. Zıplayalım. Lan oğlum. Şunları al. Oğlum o bir altını kaçırmayacaktım lan. Orospu çocuğu. Gidiyoruz valla. Hadi bunları da patlat. Ne bak. Vallahi. Ali, Ali, Ali ne anasını? Atladık it gibi burada da kızdırıyor. Ana öldük. Öldük lan. Öldük bir anda sandım lan. Şu altınları, altınları toplayalım. Aldık. Şuradan zıpla. İt gibi bu da burada duruyor. Hadi gidelim. Alabilir miyiz? Oo. Arabam mal gibi geçiyor. Hemen gidiyoruz.
Atladık. Ana burada zombi geliyor pikseli. Hemen gidiyoruz. Go. Aldık bunu da. Ana bunu aldık anasını. An an. Şunu sil. İnşallah bir şey gözükmemiştir o. Hayır öleceğim lan. Öleceğim. Anam ya. Hemen altınları toplayalım. Mam mam. Lan oğlum niye bu kadar hızlandı? Neyse. <gasps> Ana avrat söverim. Lan. Oğlum. Lan. Oğlum. İzle lan şunu. Melek gibi uçuyoruz valla. Gidiyoruz. Atladık. Lan git gibi durmaz sen de. Görmedim böyle sarışın. Ya be. Neyse. Ben kas. İkisini de şöyle bir bakayım ben. İşte. Taktik abi budur. Şuraya aldım. bin T L. Tamam dedik. bin T L. Görmedim böyle sarı. Gidiyoruz vallahi, altınları da topla. Onun öyle bir özelliği mi vardı? Lan üç olduk. Dördü aldık lan. Oğlum onu niye kaçırıyor ben zıpladığım zaman? Hep zıplamazsana. Oğlum çıksana lan artık. Allah Allah. Ya. Aldım seni vuran. Vuran vuran vuran. Görmedim böyle sarı şey. Neyse gidiyoruz. İki zili açtık. on beş like istiyorum. Şaka. yedi like gelirse devam. Ya. Ya. Dur dur. Lan durdursana. Oğlum bana. Ve arkadaşlar sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Seviyorum. Bay bay.